İyi şakaydı, iyi şakaydı, bravo. Takdire şayan. Kameralı yayıncı duraklatma noktası. Alperen şu benim Instagram linkini chat'e atıp sabitle de sikmeyeyim seni de şimdi ha bak götünden. Bunu böyle büyütmemi istiyor musun gerçekten? Böyle bu kadar.
<laughs> Büyütme ya.
Yok oğlum onun bölgesi o.
Tamam iyi mi böyle? İyidir herhalde.
Abi itlik olsun. O karenin dikdörtgenin sol üstüne koysana.
Ne oluyor oğlum? Ne oluyor ama? <laughs> Ya bu salak böyle bir şey. <laughs> Bu salak böyle bir şey mi yaptı? Ben bunu yeni görüyorum ama.
Al ya.
Lan dur. Şuna gideyim. Bu zırhımı çıkardığım şeyden değil mi bu?
Salak ne anlar ki? Pozdan ne anlar ki? Bize taşak geçiyor. Salak. Bir bende bak, bir bende pozun duruşuna bak. Bir de siktimin ayısına <laughs> duruşuna bak. Gel lan artık. Bak bir bende, bir bende duruşa bak, bir de amını siktime duruşa bak. Amına kodumun maymunu.
Lan dur.
Sakat harbi.
Şuna gideyim. Bu zırhımı çıkardığım şeyden değil mi bu? Vallahi ondan galiba.
Minecraft'ta bunu biliyor muydun?
Onun farklısı galiba bu.
Öldü.
Aa ne oldu lan?
Körüm körüm körüm.
Arka. Öldü. Beni niye vurdun amına koyayım Kaan abi?
Pardon, kor- kördüm korktum.
Burayı hatırlıyorum, ben de vardı değil mi? Kaan abi bir daha vuracak şimdi bak.
Koşma öyle. Amını sikeyim. Koşuyorum ya.
Önümdeki adam otuz mermi atamadı, Taha'ya bir tane attı.
Lan adamı vuracaktım zaten amına
Bak beğenmedi, kurduğu yeri beğenmedi.
Yerini mi beğenmedin ya? Yapabiliyorsak eğer artık bir sandık
Kaan abi çok yaşlandı artık ya. Arkadaşlar Kaan abim gerçekten iyi değil ya. Gerçekten çok yaşlandı yani.
odası yapalım. Tamam, sandık odası dediğim anladınız siz. Böyle bir terminal yapalım.
Harbiden çok yaşlandı
Bunları aşağı doğru uzatalım mı?
Güzel güzel. Bu kadronun var ya sırtı yere gelmez, öyle söyleyeyim. Kanka oraya yapacak bir şey yok, pozisyonu veremeyiz.
Ananı.
Oğlum ben de güzel çat. Oo.
Ya salakların hepsi bir bir düştü ya aşağı.
Geldim kardeşim.
W'den çekersen
Kanka kazandık ama kaderimiz.
Kazandık kazandık. Evet maçı kazandık. Gizem Beyler en son öldüğünüzde e, yaklaşık on bin beş yüz hakkınız var.
Helal
Helal olsun bize değil mi Cibo?
şeyinize.
Şeyine baksana, çantana baksana.
Aa ona da.
Benim çantama nasıl attın bunları?
Ananı sikeyim, benim çantamın hali ne oldu? Bu ne amına koyayım?
Allah'tan çantamı kapatmıştım kanka. Allah'tan kapatmıştım ya.
Oğlum bunu nasıl yapıyorsunuz?
T. Altın kuralını eğilmek.
Bu arada jailbreak şeyi de duyurayım. Jailbreak adam akıllı açıldıktan sonra, her şey aktif olduktan sonra eee Jailbreak'te bir adminlik oyunu yapacağım. Ekipteki her üyenin bir kişiye adminlik verme hakkı varmış. Onu adminlik oyunuyla yapacağım. Haberiniz olsun, ona duyururum. Bilginiz olsun yani.
Duvara yaslayıp
Oyunu kazanan admin olur benim oyunumda.
Nasıl yani?
Kanka sen iyi misin? Sen gerçekten iyi misin? Problem yok değil mi?
İyi değilim kanka.
Gerçekten bir sıkıntı falan varsa vallahi konuş.
Hiç iyi değilim kanka.
Tamamdır kardeşim ben.
Beşiktaş oynamıyor.
Kanka senin ananı sikerim bak tamam. Bak bunu hak ediyorsun.
Altına gir, altına gir. Görme.
Görmedi, görmedi.
Görmedi.
Git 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 yürü. Abi abi abi.
Abi üstünden atladı, üstünden atladı.
Vay canına!
Bir durun oğlum, anlatmayın. Ben de dinliyorum amına koyayım ya.
Abi dinle.
Bak ben de dinliyorum dediği yerde şimdi hepimiz bir sessizlik sağlayalım.
Altına gir, altına gir.
Selin kızım hoş geldin. Bak şimdi. Adamın şurada gölgesini gördü bir. Şurada olduğunu biliyor şu kutunun arkasında.
Görmedi, görmedi.
Reload attı.
Git git git
Bak gö- ekranı gördünüz mü ekranı?
yürü. Abi
Bak gölgeyi gördünüz mü? Bak ses de veriyor.
abi abi.
Abi üstünden atladı, üstünden atladı.
Vay canına!
Bir durun lan. Bir durun oğlum, anlatmayın. Ben de dinliyorum amına koyayım ya.
Abi dinlemeyi yoksa gölgeyi görmedin.
Aa, gördüm.
Abi gölgeye geç, adamı da görmedin.
Nasıl yani?
Allah Allah.
Adam da gözüktü. Kırmızı kırmızı.
Dedem ya Allah dedem.
Değil mi?
Allah! Rampa var. <laughs> Bu çok epikti amına koyayım, adamla karşılaştık ya.
Kürekle devam et.
Decam et. Kürekle decam et. Bot anlar mı oğlum onu? Oo! Oo!
Ali amca gör kızını gör.
Ali amca? Ali amca! Ali abi yayını izliyorsan bir bak Allah'ını seversen ya.
Sorsan yapmadım, yazmadım.
Evet, sor da sorsan yanlışlıkla space'e basmışım fark etmedim falan filan.
Evet. Yani birleşik kelimede sen nasıl basarsın?
Ali abi gör kızını gör. Ali abi gör, bize küfür ediyorsun öyle böyle yapıyorsun diyorsun ya, kızın işte hep böyle off stream.
Sen flash'ı mı açtın ya?
Sen açmışsındır lan.
Oğlum düş ya, ne olur düş ya.
Ulan bu video YouTube'dan kaldırıldı.
Niye kaldırıldı lan? Şarkıdan mı?
Taciz ve hayır, taciz ve siber zorbalıktan.
Hangi video?
Bu Ted'in I R L videosu. Ve kebaptan kaldırıldı.
Birbirlerine zorbalık mı yaptılar full?
Yo, hiçbir şey yok.
Oh.
Allah Allah.
Videodaki tek kötü şey Berhem abi Teddy'nin götünü çekmeye çalışıyor.
Taciz o yüzden.
Başka ne için olacak amına koyayım ya?
Selamun aleyküm.
Sus lan pislik seni.
Aleykümselam.
Ne oluyor lan?
He, devam mevam yazmayı biliyorsun sağa sola.
Evet, Maskar'ın taciz ve siber zorbalıkların en son gece yayını kaldırılmıştı. O gece yaptığımız epik bir yayın vardı ya.
Oğlum, ama O harbi zorbalıktı.
Ama yani büyük zorbalıktı yani.
yani. Milletin fotoğrafını atıp atıp üç kişi gülüyorduk sadece amına.
O yayın var ya, üçümüz bir gram alkol almadık ama bünyede öyle bir etki vardı ki yani size anlatamam.
Gün mü?
He, o gün.
He.
Ya o gün neydi ya? Oğlum o gün gecenin kaçıydı biz ne? Maska o videoyu bana atar mısın ya?
Kalktı ki oğlum, taciz ve siber zorbalıktan kaldırmışlar.
<laughs> Amına koyayım, YouTube engelledi ama.
Bu videoda kalkmış. Bu arada oğlum bunun sürmesi bu kadar zor bir şey değil. Ben her yere martıyla gidiyorum. Bununla gidiyorum. Ben bununla var ya, bununla sikemeyeceğim adam yok biliyor musun? Bir arabaların arasında makas koyuyorum ben bununla böyle. Otobanda.
Denize uçuyordu abi bununla.
Oğlum bir ara işte ben bununla gidiyordum. Ters şeritten gidiyorum diye çevirmeye girdim ben bununla. Yemin ederim bu Tedy'nin şu an bindiğiyle çevirmeye girdim. Polis çevirmesine.
Ehliyet ruhsat.
En fazla yirmi beş basıyor. Bizimki yirmi basıyor acı Max.
Tedy'nin babası taksiciymiş Gogo.
Max yirmi basıyor. <laughs> Benim valla şununla sikemeyeceğim adam yok. Harbi diyorum size, otobanda böyle şey atıyordum. Makas atıyordum arabalara bununla. Kenardan gidiyordum. Bir kere ters şeride Yapmıyorum değil mi?
canım.
Bir kere ters şeride girdim niye? Polis beni bu şeyle, scooter'la çevirmeye aldı. Tamam, yirmi basıyor zaten.
Aa,
Ters ters şeritteyim niye? Ne yapıyorsun sen dedi. Abi dedim şuradan çıktım, karşı şeride geçeceğim şimdi dedim. Niye ters şeritten gidiyorsun oğlum, sen canına hiç şey yapmıyor mu falan filan dedi. Kız da azarladı beni, iyi niyetle azarladı. Kızdı falan filan, alkol testi yedim ben. Şey, alkol metre üfledim. Şeyin, scooter'ın üstünde. Alkol metre üfledim, kimlik şey G B T falan yaptılar. Öyle yani.
Alkole benziyor.
Düş ya, ne olur düş ya.
Yok ben yeni gidiyordum. Alkolü almaya gidiyordum işte o çevirmeye girdiğimde.
Burada ölüm tehlikesi atlattım lan oğlum.
<laughs> Ne ölüm tehlikesi? Oğlum bunu çok kolay kullanması kanka.
Oğlum ölüm tehlikesi anlat, atlattım öyle deme.
Senin vücut büyük ihtimalle ağırlıkta sıkıntı yarattığı için.
Hayır, hayır kardeşim, bu motorda olan şey oldu ya. Bu motor sallanır ya böyle gövdeyi tutmak zorunda kal. O oldu ya.
Bu kadar abartı değil bence. Böyle olmadı ben.
Salak harbi harbi düşecek.
Ben artık profesyonelim bunun.
Lan oğlum
ben bunu var ya tek el sürüyorum ben bunu şu an.
Çalışıyorsun gerizekalı
Lan tek el, ben bir kere el sallamaya çalıştım, benime devrildim.
Hayır öyle değil ama sağdan tutarsan sol gider. Tam onun orta kemik noktasını tutacaksın tek elle, diğer elini bırakacaksın.
Ya. Merhaba.
Ananı sikeyim.
Katil oldu.
Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım. Görgü tanıklarını da öldürelim.
Dört beşe çıktın amına koyayım.
Kankim rahat ol şimdi adamlar smoke'tan çıkacağımı
Oo, Mistikan geldi kankim.
Adamlar zannedecek ki ben A arkasıyım.
Kankim.
Ben rahat ol Ahmet'im. Adamlar A arkasıyım zannedecek.
Kankim rahat ol.
Bak burada bak gördün mü?
Alkollüydü bugün. Bugün Allah canımı alsın alkollüydü. Ve ben zerre konuşmadım.
Ama sana bir şey diyeyim mi? O, bak orada orada kanki bir sütun.
Drop Oo, O B S kırmızı oldu gençler. Neden? Kapatıp açayım T S ekranını. Dur dur sakin. Chill chill bro. Düzelecek şimdi. Düzeldi.
Düzelmiş olması lazım şu an. Bir ekranı kapat aç yaparsam sorun çözülüyor mu? Sen onu...
Koymuşlar ya, onun anasını sikeyim.
Şu an düzelmiş olması lazım.
yani. Mapper'ın anasını sikeyim.
Molly attı dura bak.
Oh, pardon ananı sikim çok.
Onu öyle
İsmi gözükmedi. Oğlum ismi gözükmüyor bak. Bak yalan söylüyorum sanıyorsunuz. Bak şimdi. Bak şimdi.
anasını sikeyim yani. O koyanın Mapper'ın anasını sikeyim.
Bak şimdi. Bak şimdi.
Bak.
Kanka duvar da turuncu, bunun rengi de turuncu. Anladın mı? Ben buraya fokuslanmışım, adını hiç siklememişim bile.
Oh,
Pardon. Gözüküyormuş da o kadar gene gözükmüyor.
İsmi gözükmedi.
Allah'tan eğim tutmamış o A S'ymiş şurada.
Salak face bir şey olmuyor ki.
Killer arkası half.
Ben de sağa atıyorum.
Sesli niye kapalı ki mesela amına?
Niye geçmiyor?
Attım smoke.
Oğlum nasıl yani amına koyayım? Duvar bug'lı.
Görkem
benim yeteneksizliği kapatma şekli amına.
Ben buraya koyayım sonra yersin.
Görkem mi koydun onun adını?
Ee.
Allah Allah.
Oğlum kaç tane robot
Zeyno bu oyunu niye oynamıyor?
Hangi oyunu lan?
Detroit.
Detroit Became Human.
Oynayacağım.
Zartürüzü
Oh shit, Mekip'in oynayacağım kollarından biri daha geldi.
Kanka oynayacağım oynayacağım.
Geldi, geldi. Geldi geldi, mistik hamle geldi.
Ben bu Kong'u bitireceğim de götün çıkıyor.
Let's go! Tek de amına koyayım, tek de!
Yenildi yazdı Gürkan.
O onun anlamında, o yenildi.
Let's go!
He.
Tek de amına koyayım, tek de!
İbo'nun bıraktığı yer Gogo.
Cibo'nun bıraktığı yer mi orası?
İbo'nun bıraktığı
Oğlum misafir lan misafir.
Oy helal olsun kardeşim benim.
misafiri yerde mi yatırıyor?
Lan tanrı misafiri. Ben yerde yatıyorum peze.
Of.
O şey dışarıdaki abinin o.
Kaan abi çok iyi şu an.
Burayı biliyorum.
A girer mi?
Kanki dropta şu an kimse yok. A girmez girmez.
Ananı sikeyim çok kötüyüm.
Oy geldi geldi, izle de oyunu öğren lan Zeyno. İzle de oyunu öğren.
Kanka bak bir şey söyleyeceğim.
İzle de oyunu öğren. İzle ezik bak oyunu oyunu öğren bak.
Dur ölme ölme.
Oyunu öğren bak.
Gogo.
Efendim.
Sen ben Zeyno'da aynı karambit var.
Ya Allah belanızı vermesin sizin.
Ya çok oldu.
Çok güzel.
Kanka nefret ediyorum.
Bugün olamaz.
İğrenç oldu. İğrenç oldu. İğrenç oldu. Ağlayacağım ya.
Çok güzel oldu.
Güzel oldu.
Abi.
İğrenç oldu. Bu iki salak benim aldığım karambitten aldı. Üçümüzde de aynı karambit var şu an ya.
Ay, Çok güzel oldu.
Çok tatlı oldu. Zeynep arkadaşım bana ısmarladı.
Bana da ısmarladı Zeynep arkadaşım. Bir sürü kol attı dün.
Lan!
Lan!
Nasıl?
Oğlum
Eee o oy binlere mi diyor?
Duvar
Çek çek ölme ölme.
Niye bana atmadı mı onları?
Ya nefret ettim ya.
Hadi bakalım.
Benim hesabı çaldırma zamanı gelmiş galiba ya.
Ninja'da. Onunun amı.
Orospulara inat param biriktirip bir sonraki bütün V C T'leri alacağım ki. Hepsini alacağım.
Seni biz de alalım mı kanka?
<laughs> Ya kanka.
Gerçek misin değil misin? Gerçek değilsen seni banlayacağım diyor.
Ne anlatıyor oğlum?
Ne?
Videodan mı konuşuyoruz yine?
He.
Kız geldi. Gürkan soruyor. Gerçek misin değil misin?
Amına koyayım, muhabbet edeceğine oyununa baksana ölüyorsun ya. Önce adamı vursana sonra anlatırsın derdin neyse.
Hayır, Gibi olması lazım. Yok Zeyno mu?
Hayır Zeyno'nun ekranı bu ya.
Dün bir tane kız geldi. Gürkan soruyor.
Bak adamla çatışırken sohbet ediyor, çıldıracağım ya.
Misin değil misin? Gerçek değilsen seni banlayacağım diyor. Sonra chatten biri şey yazdı.
Bak sikinde değil ha. Ölmüş entry vermiş, umurunda değil maç şu an. Sikinde değil ya hiçbir şey.
Ümit
Hala bir şey anlatıyor amına koyayım.
Hiç anlatamadım.
Ya buraya gösterme ya.
Komik ama o zaman ya.
Oy. Merhaba YouTube izleyicisi. Bu videoyu hala izleyip beğenip bir de abone olmadıysan seni götünden sikeyim. Sikeyim.
İki tane motorcu yaklaşacak birazdan, cam açacağız, siktir git ya.
Sikeyim
<laughs> Geldi amına koyayım chat'e.
Kim o?
Anılcan.
Vallahi yaklaşsınlar, yanımda var. on yedi tane kişiye kadar.
Ya geri zekalı ya. Ya vallahi geri zekalı ya bu bizim ekip. Bu bizim ekip var ya tam bir geri zekalı kanka. Tam geri zekalı bizim ekip.
on yedi kişiye kadar yeterim diyor bir de.
Amına koyayım hepsini headshot atacak bir de pezevenge bak. Balık açmış
Gider kanka, sıkıntı yok.
Götü yiyen gelsin diyor.
Aa beyler long spawn'ı bu.
Ya sonra diyorsunuz ki ben ben sonra bana diyorlar ki İzmir'de ne bu götün kalkık kalkık geziyor. Ya nasıl gezmeyeyim amına koyayım? Benim çevreye bir baksana kanka. Adam diyor ki götü yiyen gelsin on yedi kişiye yeterim diyor.
Koş.
Ya ne kanka?
On altı
Kanka atıyorum flash'ını.
Süper zorbalık.
Onun sesi duydun mu?
İbo, İbo.
Koş.
Benim adımın solundakini gördün mü kanka?
Oğlum niye onu?
Lan koş atıyorum.
Drop yok ya.
Bir.
Drop.
Diğerini de atıyorum.
Oo galiba kırmızıya gidiyor.
Ben atıyorum.
Kırmızıya gitti. Ben bu ekranı veriyorum. Sizde açılmadı mı Discord hala?
Ben de açık.
Sizde derken?
Sizde daha açılmadı mı?
Kanka sende açıldı mı?
Açın şu Discord'u amına koyayım ya. Ekran veremiyorum kanka, yayın gidiyor ya.
Hacı sizde derken?
Düzeldi, F beş atın.
Kapalı değil mi?
Açılmadı mı? Dün duyurusu geldi ya, bende açık.
Bende de sonra.
Sende her zaman açıktı göt.
Nasıl? Her zaman açık değildi ya. Ben canım ne zaman isterse o zaman açık.
Orası bu senin.
Abi açılmadı mı daha ya? Ne kadar saçma amına koyayım.
Of ya.
Ekran veremiyorum şimdi arkadaşlarımla video izleyemiyorum.
Ananı Sikiyim.
Ne oldu?
Son blokta kaldım. Ne ne oldu? Baksana şuraya.
Son blokta kaldım. Lan hop hop. Yani sikeceğim oyuncağını oyunu şimdi bak.
Arkanı dön arkanı. Şş, küçük.
Ne ben kasa açarken bunlara nasıl ekran vereceğim? T S yediden mecbur. Mecbur beyler.
Ne olacak ya?
Döndü.
Kanka gidiyor, yayın kırmızı oluyor, nasıl vereyim ki?
Verirsin kanka, hallederiz.
Sen kimde?
Evet, T S yediden veririm işte.
Çok şişman birinin
Yok ben de girmiyor.
Girer girer.
Ya bakın para bitti amına koyayım.
Oğlum ben kalmışım.
Long çıktı kanka.
Oy.
Flash'ım var istiyorsanız.
Oy.
Fazlayız nokta ya. Helal lan.
Armoru yok abi de. Oy.
Helal
Helal lan.
Ondan vurdu.
Bir tap bir tap.
Oy.
Tap bir son.
Öldü o da tap mid. Helal olsun lan.
Aferin lan.
Aa bu saatte pizza siparişi verdim lan. Oğlum. Lan amına koyayım.
Mesela şu an ebeveynleriyle izleyen var mı acaba?
Ben.
Ben.
Baba selam.
İzliyor.
Ben.
Ali amcam selam.
Merhaba Ali amca, geleceğiz inşallah yakın zamanda mangala.
ben, Ben bir isim biliyorum ebeveynleriyle izleyen.
Yapma.
Dedi.
Hayır oğlum ben oynuyorum.
Abi.
Merak etme oğlum, yalnız değilsin Tacım, ben de oyundayım. Geldi iki.
Orospu çocuğu ya.
Yürüdü yürüdü yürüdü, biri öldü.
Erken sıkıntı lan.
Midi ver.
İki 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 bir tane de short.
Tek.
Öldü.
Vuramadım.
Dört dört.
Short açılıyor, açılıyor.
Oy.
O da orada, o da orada.
Hayır. Hayır orospu çocukları her yerde yanıyorum ya.
Yanarak ölecek. Çıkmamış oğlum short'tan.
Kanka arkam, önüm arkam sağım solum her yer yanıyor amına koyayım.
Arkası. Beyling. Oy, Cibo'ya bıçağı attığım yer.
Buraya gol atmadı mı geri?
Mid koşuyor oğlum.
Anne. Bu arkadaşlarımı ve chat'i sana şikayet edeceğim. Benim ayağım kırk yedi buçuk diye gülüyorlar bana. Anne sen niye gülüyorsun? Anne benimle dalga... Ben Almanya'ya gideceğim dedim. üç beş adım at zaten oradasın diyor.
Of sana bir şey diyeyim mi? Aa, ne oluyor lan? Cibo'nun ayağı ne yalarsın ya?
Söylüyorlar ya.
Kal orada veya kal orada.
Bura bura bura.
Cibo'nun ayağı ne yalarsın ya şaka maka.
Yo bir dakika, dönme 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 dönme, açılma.
Abi bir tane abla çorap satıyordu ya. Bu abinin çorap şeyi satalım.
Baş parmağın üstündeki kılları hatırlıyorum.
Çorabı.
Ya Trump'ın ne amına koydum. Benim ayağımda kıl yok lan dedi.
Aile boyu.
Baş parmakta hafif var hocam.
Vay amına koyayım.
Harbi varmış. Ne? Orospu çocuğu. Azıcık iki üç tane sen bunun... Lan zaten sarı gözükmüyor. Işığa mı tuttun ayağımı amına koyayım?
Aa o zaman bunu kabul etmiyorsan bir tane daha çekeceksin, sonra alver yapacağız. Bu geçerli olmayacak.
Hayır ben chatim chatim istifa ediyor şey.
Yine Gogo'nun yayında da öyle oldu.
İ- itiraf ediyor musunuz? Ananı İt, istifa İtiraf
İtiraf ediyorum.
Konuş artık.
Lan İtiraz ediyor musunuz?
Ben gayim.
Ee, Anıl'ın ayakları çok güzeldir ama.
Sağ ol.
Biliyorum.
Arkadan biliyorum diyor azman orospu.
Anne sen bunu dedin şimdi bak yağlayayım mı falan yazıyorlar chatte ya. Yani gülme, komik değil ya.
Taha'nın crosshair'a bakın, crosshair'a. Nonni'nin crosshair'a bak. Zonni'nin crosshair'a bak.
Heh, neyi söyleyeyim? Neyi
Söyle baba, gel söyle.
Bir ben seni, iki seni ben, üç ben seni, dört seni ben, beş ben seni, altı ben seni, üstüne ben, hem ben seni hem seni ben.
Ali abi burada size yemin ederim benim yedi sülaleme küfür etti. Ali abi eğer yayını izliyorsan. Burada abi sen alttan alttan sövdün yani şimdi bak ben biliyorum seni. Anladın mı? <laughs> Geldin orada ben sen bilmem ne sen oradan sen şuradan sen. Bizi götten siktin Ali abi. Yanlış anlama beni ama vallahi sövdün yani. Anladın mı? Durduk yerde küfür yedik ya.
Ali amca ben niye, Ali amca niye sövdün bana?
Ben, oğlum sen ben bir şeyler dedi bak.
Ben seni dedi altı kere yedi kere dedi.
Ali abi yanlış anlama, küfre karşı diyorsun.
Ali amca!
Gelip burada yedi sekiz kere sikiyorsun beni götümden. Ayıp denen bir şey var yayının orta yerinde ya.
Vay be.
Ben seni dedi üç dört kere yetmez, altı yedi kere yetmez dedi, sekiz dokuz kere dedi ya.
Harbiden.
Ben bu Arda'yı galiba moduktan atacağım ha. Kaan abi atayım mı?
Abi.
Gönder
Tamam.
oğlum bana ne? Gönder gitsin.
Yo ben onu çok sinir ediyor beni.
Tamam, gönder.
Kaan abi ee, şey Arda abi la ananı Arda.
Bu niye konuşamıyor oğlum?
Ya
Berhim Ergün'ün iletişimi buyurun.
Merhaba Berin dayı.
Herkese soruyoruz.
Biz ayakkabı alacaktık da. Ee, Adidas marka kırk yedi buçuk var mı elinde?
kırk yedi buçuk ne?
Ya kanka!
Ben burada.
Salak pakeyi vurdu, kör oldu amına.
Kanka sen mal mısın ya? Kuzi'nin attığı story'e bir bakar mısın?
Aha burada ayağı mı gö- Tedy nerede gözüküyordu lan? Oğlum burada bir yerde kamerası açılıyor. Nerede?
Biraz daha ileride.
Abi yerin altına girdin.
Oğlan düştün ama.
Ayağa kalkarken.
Dur amına.
Oğlan düştün ama.
Ya gözükmüyor lan. Gözükmüyor lan.
Biraz daha ileri, biraz daha ileri. Çok hafif. Az önce bak.
Gözükmüyor. Yalan konuşmayın lan adam. Ayağı ayağı gözükmüyor.
Ayağım mı gözüküyor?
Şurada parmak ucunda dursam boyun iki nokta yirmi santim oluyor.
Oha!
Ananı sikeyim, doğru söylüyor lan.
<laughs> Denemeye gitti amına.
Oğlum.
Oğlum oha lan. Ne kadar büyük oldu. Beyler çabuk bizim takımın birincisine look.
Beyler tam gel amına koyayım okey.
Gel bir de yiyorsa götün.
Her elmi çağırıyor.
Önümüze ben tutuyorum önümüze.
Arkamızda. Tuttum ben de tuttum.
Bu ne? Bak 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 bak.
Dostum hemen bu videoyu beğen ve çabuk abone ol. Teşekkür ederim.
Beyler Gürkan dediyse yaparım. Bu adamın bildiği vardır ya. Gürkan dediyse yaparım.
Öldü.
Allah Ben skill'in ne olduğunu bilmiyorum ki ama Gürkan'ım.
Ultisi alıyor, takım arkadaşını ateş edip kurtarabiliyor seni Max.
Kendi He,
He o şey kozaya çevirdi.
He kozaya çevirdi aynen öyle ultisi.
Bu, bu el kale- kelebek olmuşsun. Kozaydın ya.
Üzülüyorum, üzülüyorum. Vallahi üzülüyorum.
Yazık.
Bende var. Adına üzülüyorum. Bende var.
Saklanacak bir yer yok. Demek ki bir şey olmaz burada.
Ananı götümde sikeyim.
Tam uyarırdım o peni yak sana çevirirse bitersin diyorum. Ç'li ağzında kaldı kelime, çocuk öldü sahnede.
Bunu izledim kanka. Lavun Red Dot'la attığı spreye bak şimdi. Baba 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 baba. Canavar, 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 canavar öldüm.
Bu canavar yavaş ya, bu bir şey yapamaz.
Ağza bak Gürkan, harbi o ağzına bir sok.
Ben.
<laughs>
Bunu kapaman lazım kanki.
Kanki diyor ya Soykan seni kanki.
Kabın değil kendin.
Isıtsana beni.
Soğuktan ölecek demeyin bana.
Heh.
Geri zekalı.
Sen. Aa.
Geri zekalı. Rica ederim kardeşim.
Baba ben bir vuracağım, çıkacağım, sonra çıkıp bir tane daha vuracağım.
Tamam.
Sonra sayda geleceğim.
Tamam. Tamam okey. Ben ne yapacağım?
Tamam.
Okey ben şurada A F K'yim o zaman. Aha A var.
Fazla yapmayın
Ya A geliyor, ya.
C dört. Ya.
Ya koşa koşa tarıyor ya.
Ben bıçak atacaktım Cibo'ya.
Saygısızlık yaptık Kaan abi.
Ne saygısızlık yapacağım oğlum, hayırdır amına koyayım.
Formede Cibo'yu bıçakladı. Oğlum tünelde yürür ha. Ama çıktı lan bebe.
Abi şu bana bir yardım, amına kodum mavisi. Amına kodumun ardası.
Bu çift barette oynayabilen her bir vatandaşa helal olsun.
Atma.
Helal olsun. Harbiden helal olsun.
Ya şurada bir saat kendimize bomba salladık ya amına koyayım. Ya bir saat ya.
Tek yapacağın W atmak. At şu W adam. Oğlum ev verip W atardık.
Tamam tamam. Bu kadar ya.
Bu kadar kolay mıydı ya?
Ama Jarvan işte.
ya, Aynen kanka. Aynen Riot Games. Aynen. Aynen burnuma bak.
Sonra oklar Emerald'a dönüştürüyorsun. Sonra bir tane köy.
Aa ölüyor. Aa. Aa öldü salak. Burnuma bak burnuma.
Bak galiba kasetin sonu yazıyor hep.
Şey düşünüyor hala, onu sevmediğini falan düşünüyor.
Şimdi biz babamızın bize söylediklerini anneme götürüp dedikodu mu yapacağız?
Hı hı.
Hadi yapalım.
Hadi.
Bu videodan sonra açacağım kasaları bu arada.
Bir vardı, bekle.
Başlayacağım. Emir'in videosuna siktir koyuyorum. Sonra izlerim.
Gebek bağ.
Aa, evet bir şey görüyorum.
Berkamp'ım aleykümselam, hoş geldin.
Su birikintisi. Bir banka var evet. Bir yol. Gel galiba buldum.
Ghost'un mu?
Oğlum ghostluyor.
Evet.
Suda alamazsın fail R P. Yapma. Yapma. Attack on Titan'da mıyız? Niye yiyorsun? Niye yiyorsun? Niye yiyorsun? Aa!
Yeme oldu.
Aa, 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 bana...
Gürkan otuz bir çekiyor amına koyayım. Mahmut abi bana bir yolluk yap. Bak şimdi saydı ya benim bombalar vallahi gitmiyor ya.
Geliyor kanka. Bak Troll kanka benim. Gogom sen. Short kalabalık Zeyno. Gogo short kalabalık.
Kanka benim bombalar mı bozuk acaba ya? Flash nereye çarptı amına koyayım? Adama niye gitmedi ya?
Normal seherbaz Jolene Aykrenski. Usta seherbaz Oranda Kirill'in. Kocalı.
Vallahi benim bombalar da artık çok kötü olmaya başlıyor.
Son pişmanlık ne yarar?
Kanka.
<laughs> Ya siz ne yaşıyorsunuz oğlum? Gmod'da ne oluyor amına koyayım? O evlenen Orenda su muydu? Chat bir like'ınızı atın, destek olun Ahmet'e.